Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on altı Ağustos iki bin yirmi bir Pazartesi gününün on numara çekiliş sonucuna bu videoda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat yirmiden sonra on numara çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı yirmi iki adet sayımızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. altı, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz iki, otuz sekiz, kırk bir, kırk üç, elli, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli yedi, altmış, altmış dört, altmış beş, yetmiş ve yetmiş yedi. Bunlar bizim on numarada tahlili sayılarımız. Eğer bu tahlili sayılardan altı, yedi, sekiz, dokuz ve on bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Hiçbir sayı bilemediğiniz durumda da ikramiyeden payınızı alabilirsiniz. Umarım istediğiniz sayılar bu çekilişte çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.